De yapardı. Mesela bir cenaze geldi. Dedi bunun borcu var mıdır? Var ya Resulallah dediler. Buyurun kardeşinizin cenazesini kıldırın. Ben kıldırmıyorum dedi. Niye? Borcularınkini kıldırmam ben dedi. Korkunç bir şey. Oradan bir yiğit çıktı. İşte Müslümanlığa da bu yakışır. Ya Resulallah borcu benimdir dedi. Tamam o zaman kıldırırız dedi. Adam borcunu ödedi kesesini. Yani bunlar da hoş bir şeydir. Kardeşlerimizin hakkında hüsnü şehadet bir değer ifade eder. Götürürler mezarlık. Mezarlığın yapımı kıblaya karşı Müslümanların mezarı dönük olur. İşte eni boyu malum. Efendim orada cenaze yere konduğu zaman Müslümanların da mazeretleri yoksa oturmaları güzel olur. Yine konuşmamaları. Çünkü orada genellikle Kur'an-ı Kerim okunacaktır. Yasin suresi okunabilir, işte Mülk suresi okunabilir, başka sureler de okuyabilir Müslümanlar. Veya hatim indirmişlerse işte Kur'an-ı Kerim'in sonundan başa doğru gelebilirler, hatim duası okuyabilirler. Velhasıl o Kur'an-ı Kerimlerle son kardeşimiz yolcu edilir, dua edilir sonunda. Bu duayı biraz yapmak ve orada durmak, bunlar farz ve de ikramdır. O vefat eden kardeşimize. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir deveyi boğazlayıp parçalayacak kadar bir müddet orada beklemek de vefadandır diyor. Yani çok yakın dostlarımız olduğu zaman bırakıp gidemiyor insan. Bir deveyi herhalde iyi, kuvvetli bir kasap, bir deve yok bizim memlekette de bir ineği öküzü kaç dakikada parçalayabilir? Onların yanına düşerse subhanallah <laughs> bu işi bir solukta yapabiliyorlar elhamdülillah. Orada da bir telkin güzel olur. Telkin nedir? Hatırlarsanız geçen dersimizde ölüm alametleri düşmüş bir hastanın yanında La ilahe illallah deriz demiştik değil mi? Sen de söyle demeden. Lakkinu envatekum billahi ilahe illallah ya da bir zikri ev kema kal. Böyle ölülerinize la ilahe illallah ya da zikrullah'ı telkin ediniz diyor Peygamberimiz. Telkin hatırlatınız, teşvik ediniz bana. Şimdi bu lakkinu envatekum sözü ölülerinize ne demek? Ölmek üzere olan hastalarınıza demek.
Çünkü o cevap verebilir. Bizim telkinimize o karşılık vererek la ilahe illallah diyebilir. Bazı alimler demişler ki tamam biz onu kabul ediyoruz, ona itiraz etmiyoruz ama لَقِّنُوا اَمْوَاتَكُمْ ölülerinize telkin ediniz sözünden niye ölünün kendisi de anlaşılmasın? Ölmüş adama da telkin edilir demiş ve mezarın başında ona ey Müslüman kardeş, sen şimdi dünyadan ayrıldın, aşağıya indin. Fakat dünya hayatında hep Allah'ı bir bilirdin. Peygamberi hak bilirdin. Sen ahirete inanırdın, meleklere, kitaplara değil mi? Ahirete, kadere iman ederdin. Böyle böyle söylerdin. Şimdi Münker ve Nekir gelip sana sual sorduklarında gene böyle söyle. Estağfirullahal azim de diye buradan oraya telkin ederler. Hocam bu telkini Arapça yapıyorlar. Bizim adam Arapça bilmezdi. <laughs> Hoş bir şey. Türkçe yapsın kardeşim. Bu nereden çıktı ya? <laughs> Rahmetli bir kulakları çınlasın, rahmetli diyoruz. <laughs> Bir hocamız vardı böyle yerlerde, ya zamm-ı mi koşacak, böyle olmaz mı derdi. <laughs> Yani bunu Türkçe yaparsanız ne olur? Hacı baba sen salih bir insansın, dua makbul olur, gel şuna bir telkin yap, ben telkin duasını ezbere bilmiyorum diyor. Ya bunun özel bir duası yok ki zaten. Peygamberin ağzından, sahabenin ağzından. Ne diyeceğiz ona? Arapça öyle diyorlar. İşte ya falan oğlu falan, uzkur ma kunte fid dünya aleyh, dünyada sen hatırla ki işte şu şehadet üzerindeydin. Sen bunu Türkçe söyleyeceksin. Ey falan, hatırla ki sen Müslüman adamdın. Dünyada la ilahe illallah Muhammedur Resulullah derdin. Allah'a iman ettim, kitaplara iman ettim, imanın altı şartını sayarsınız. Biraz sonra melekler gelirse aynısını söyle dersen belki seni anlar. Peki <laughs> der, sağ ol. Ne kopya vermiş olursun ona yani. <laughs> Olur mu? Niye olmasın arkadaşlar? Niye olmasın? Arapça olur mu? Ha, o da olabilir. Niye? Şimdi <laughs> bu adam dünyadan gitti, başka bir dünyaya girdi. O dünyanın şartları bambaşka olabilir. Yani orada otomatikman <laughs> Arapçada öğrenmiş olabilir. Ya bütün bunlar hepsi bahanedir arkadaşlar. Cenab-ı Allah'ın rahmetini biz böyle ummak için bu işlere baş vuruyoruz. Telkin yapılması olmaz mı? Olur. Hiç de bir mahsuru yoktur yani. Eksiklik değildir. Yapılırsa ne olur? Yapılırsa da güzel olur. Müslümanların güzel gördüğü Allah katında da güzeldir demiştik. Değerli kardeşlerim, bilirsiniz.
Oraya üç kişi gidiyor. Malı, akrabaları, ameli. Ameli kendisiyle kalıyor. Gerisi dönüyor muydu? Dönüyor ama unutmamak lazım. Ölülerimizi unutmamak lazım. Dönüp geldikten sonra hemen o abdestle 2 rekat ya da 4 rekat bir namaz kılarak ilk bağışı hemen vermek lazım. Artık orada amel defterleri kapandı. Fakat açık olan bir yer var. Hatırlıyor musunuz? Ne diyordu Peygamberimiz? Ademoğlu ölünce amel defteri kapanır. İlla min selas. Üç şeyden müstesna. Nedir o? İşte ya salih bir velet, kendine hayır dua eder, ibadet yapar gönderir, Kur'an yapar gönderir, sadaka verir gönderir, sevabını gönderir yani. Efendim ya alim bir insandır, talebe yetiştirmiş, kitap yazmış, kitap okunuyor, istifade ediliyor, devam eder. Üçüncüsü, sadaka-i cariye. Yani adam kalıcı bir eser koymuş, işte böyle güzel bir vakıf binası yaptırmış. Bu ayakta kalıp hizmet ettiği sürece adamın amel defteri <coughs> elhamdülillah açık kalır diyor. Şimdi buradan girerek bunun ötesinde vefat etmiş insanlarımıza iyilikleri sadaka vermek mümkünse sevabı mümkündür. Olmaz diyen alimlerimiz de var. Mesela biz Kur'an okuruz, sadaka veririz, gitmez. Çünkü Allah Celle Celaluhu ve la teziru vaziretun vizre uhra, kimse kimsenin yükünü çekmez diyor. Ve leyse lil insani illa ma sa'a. İnsan ancak kendi yaptığı vardır diyor. Bunu söyleyen büyük alimlerimizdir. İmam Şafii de böyledir. Böyle söylüyor. Ama imamlarımızın çoğu ve İmam Şafii'nin daha sonra gelen mezhebinden büyük alimler de istifade eder demişlerdir. Biz o görüşteyiz. Yani bir Kur'an-ı Kerim okuruz, Yasin okuruz, sadaka veririz, namaz kılarız, oruç tutarız, sevabını vefat etmiş insanlara bağışlarız. İnşallah yerine ulaşır ve o ondan istifade eder. Öyleyse o vefat edenleri unutmamamız lazım, dua etmemiz lazım. Elhamdülillah ki namazın son oturuşunun içinde bu dua yerleştirilmiş.
Eğer siz salli barik okuduk yeter diye sağa sola selam verirseniz neyi kaybediyorsunuz biliyor musunuz? Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Bunu kaybediyorsunuz. Artı Rabbena fili, beni mağfiret et ve li Arapçada için demektir. Valideyye. Validey. Ana ve baba demek. Validemi, iki validemi. Ve li valideyye ve lil müminin, bütün müminleri kastediyor. Bunlara mağfiret okuyoruz. Namaz kılan bir Müslüman en kıymetli anları namaz. Sonu anne ve babasına ve bütün Müslümanlara en azından günde 5 defa sevap gönderiyor. Dua ediyor. Unutmuyor. Bir de yas tutmak lazım. Yas özellikle kadınlar için. Bir kadın ve erkek 3 gün yas ve taziye işlerler olur. 3 gün. Yalnız kadının kocası vefat etmişse iddet müddeti süresince yastadır. Kaç gündü o? Demin geçmişti. 4 ay 10 gün. Bu kadın yeni elbise giymez, süslü elbise giymez, makyaj yapmaz, koku sürünmez, saçını başını öyle fevkalade gösterişli taramaz. Kendi halinde evinde yaşar. İşi olmazsa evden dışarı çıkmaz, yas tutar. Üzgün olur. Kocasının dışındaki babası için, annesi için 3 gün arkadaşlar. Peygamberimizin eşlerinden bir tanesinin babası vefat etmişti. Kendisi de çok ihtiyardı o zamanda. Peygamberimizin vefatından çok sonra hizmet eden evindeki kadına dedi ki 3 günden sonra şu kokumu getir dedi. Aldı ve süründü. Ben yaşlı bir kadınım, böyle kokuyla mokuyla ne işim var? Bunun hevesinde derdinde değilim ama yaslı olmadığımı, sünnette yasın ancak 3 gün olduğunu Müslümanlara göstererek öğretmek için böyle yapıyorum. Biz de taziyelere giderken kardeşlerimize başına musibet gelmiş, yakını vefat etmişti, taziye gitmek güzel bir sünnettir. Teselli etmek güzeldir. Bunu da 3 gün içerisinde yapmamız lazım. 3 günden sonra yas doğru değildir. Ancak dışarıdaymış, duymamış o kardeşlerimiz gidebilir. Doğru da değil arkadaşlar. Herkesin işi var, gücü var. Hayat devam ediyor gerçekten. Bir de benim mesela kadınlar, birisi şikayet etti bana. Diyor hocam ya İşte annesi vefat etti. Severdi bizim hanım annesini. Kendinden geçti. 10 gün neyse kendine geldi. Fakat bırakmıyor ki elin adamı diyor. Sonradan bir kadın geliyor. Anam, bacım diye hanıma sarılıyor. Ondan evvel kendi ağlıyor. Bir tamaşa. O zaten bunu görünce bir daha cakada geliyor. Ya biz teselli ediyoruz, düzeltiyoruz. Bak bir ziyaretçi geliyor diyor. Bir daha sarılıyor, ağlıyor. Bir daha geliyor diyor. Bıktım usandım diyor adam. İşkenceye çevirmemek lazım. Ya Müslümanlara eziyet ve işkence etmeye ne hakkımız var? Yas yerinde bazı yanlış şeyler de oluyor, uygulamalar. Bunlara dikkat edelim inşallah. Taziye yerlerinde efendim zaman zaman hoca efendiler de hatırlatıyorlar. Bu gibi hususlara dikkat edelim inşallah. Değerli kardeşlerim, <clears throat> ölüyle, ölüm hastalığıyla, cenaze ve definle alakalı bilgileri böylece özetlemiş olduk. Allah Celle Celaluhu hepimize sıhhat, afiyet ihsan eylesin. Vefat edeceğimiz zaman da güzel bir ölümle hepimiz inşallah ölmeyi nasip müyesser eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.